Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir Brawl Stars videosu geldi ve Minecraft videosu gelecek demiştim ama gelmedi arkadaşlar. Ama yanlış şeye tıkladık, bir dakika arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar, işte dediğim gibi Minecraft videosu çekecektim. Olmadı. Niye olmadı? Çünkü bug'a giriyor. Yani bug'a giriyor derken oyun değil. Oyunda sıkıntı yok. Ama işte oyunda kaydı açınca oyun bir anda gidiyor. Tablete bir şeyler oluyor arkadaşlar. Eve oluyor. Galiba benim kayıt işinde sıkıntı var. Bir önceki PUBG Mobile videosuna nedense sesimiz gelmemiş. Ahmet'le. Yani orada konuşuruz arkadaşlar çünkü. Demek ki PUBG'de mikrofonu açtığım için sesim gelmedi. Neyse arkadaşlar, kısalım biraz. Mesaj yapmışlar ya. Yok şimdi bakalım arkadaşlar. Bu dayı nasıl bakın. Evet arkadaşlar, başlayalım şöyle.
I'm sugar and spice.
Bunlar toplasın gider, bize de alalım. Öyle yakala kadar arkadaşlar. Ne olmuş ya?
Oh, sweetie.
Aldık da onları. Şimdi adama yakalanmış. Ay, yetişti benim şimdi mi yetişti?
Well, I
Ay, çekiliyor. Ay, çıkıyorum. Aldım. Buraya. Böyle bir Orayı da topladım da herhalde. Bizimkiler dolu ya. Arkadaşlar, saçma bir el dönüyor şu an. Şöyle şöyle yapalım. Daha iyi aldık. Daha ikinci kal aldı da. Tamam, aldım arkadaşlar. Hayır, ölmediler ya. Adamı vuruyorum arkadaşlar, diğeri doğuyor. Onu vuruyorum, diğeri doğuyor. Nasıl saçma bir şey bu ya. Neyse. Arkadaşlar bak şimdi okey. Piper'ı ben güzel oynuyorum. Şu arkadaşlar ha. Çok oynamam Piper'ı. İlk çıktı zaman biraz kalsın. Bu kadar.
This ain't my first rodeo.
Öldük arkadaşlar ya. Of. Niye öldük ya?
This ain't my first rodeo.
Ne oldu ya, şöyle dedi. Beni aldılar beni. Beni de aldılar. Beni de öldürdü. Evet. Hayır be. Öldük ya. Neyse, en sevdiği karakteri seçecektim de.
Super rare.
Babası çok yüksek oldu. Leon alalım biz yavaş yavaş arkadaşlar. Leon, Leon, Leon. Geçen videosunda zaten Ahmet ile Leon oynamıştık. Ben Leon oynamıştım, o Spike almıştı. O beni koruyordu, ben görünmez oluyordum. Adamın arkasına geçip vuruyordum ben de. Arkadaşlar sevgili kutusu mu, aşk kutusu mu ne gelmiş oyuna? Çok açmadım ama ne olduğunu da bilmiyorum. Bu ayı kadını çok veriyor. Zaten yapamıyorum arkadaşlar.
Don't make me get Nita.
Ben şu an koruyacak biri yok. O yüzden mecbur olarak saklanıyorum. Koruyabilirse arkasına geçelim. Hadi bu işlere gelecek. Hadi arkadaşlar ya. Nasıl öldüm ben ya? Yani doğru aslında. Bazı beni dondurmasaydı ben kaçacaktım da. Görünmez oldu. Çok az kalmıştı çünkü ultimin gelmesi. Niye? Bir takım arkadaşım. Tamam ben gireyim abi ya. Takım arkadaşım çıktıysa ben ne yapayım? Bu sırada şu şeyle çok gıcık oluyor ben ya. Hadi bismillah. Valla Ahmet'le video çekeceğim de bir oyun videosu. Bakma.
We can do this!
Hatta bugün çok video çekmem arkadaşlar. Bir iki üç şey oynayayım Brawl Stars. Brawl Stars'ı çok severim. Bugün ben tek çekerim video biraz. Çünkü daha görmedi abi. Aradım atmadım çünkü.
Yes!
Arkadaşlar. Ne
Hey, Nita, check me out! Yeah!
Direkt geliyor.
Time to brawl!
Aa, bende bu varmış. Sprey güzel. Kullanıcı adamın yanında yapıyor.
Hey, Nita, check me out!
Arkadaşlar nasıl yapabilir arkadaşlar? Nasıl yapabilir? Bana ulti taklidi.
Woohoo!
Hadi hadi lan. Ay, öldüm ya. Aa, ben bunu alamazdım arkadaşlar. Hadi lan alırsın. Altı var birinci olamaz da. Artık gördük. Direkt seviye altı var zaten.
I'm in the lead! Sneaky time!
Aa, aldık. Bunlar tekrar oynuyor da ben oynamayacağım arkadaşlar. Aa, bu kutunun adı ne arkadaşlar? Yorumlara yazın ama çok
Let's get this party started.
Biliyordum bu arada bu kostüm oldu.
Super rare.
Ya hep süper ender, hep süper ender. Bir kere ultra çıktı arkadaşlar. Ultra bana şey vermişti. Fang verdi bak şu.
Your soul is now my servant.
Onu beni biliyorsunuz bu karakteri zaten. Bir dakika. Ender
You better believe it.
Ya da kasmıyorum yani. Oynayamadım. Beğenemedim de. Ender. Niye Ender Hadi valla.
Sayonara.
Ama biraz Fang oynayalım. Bir kere atayım.
My foot, your face.
Sonra direkt Mortis.
It's on.
Hadi bakalım. Hatta bir el Fang'e. Eğer güzel oynarsam iki el devam gelir zaten. Bu arada ben bunları da güzel oynuyorum şu karakteri.
Wanna fight the Fang? Okay, challenge accepted.
Bu arada bir tane kostüm verdi arkadaşlar. Sadece kırmızı boyadı. O kadar yani.
Aha. Griff şurada arkadaşlar. Hop. Griff al şunları. Griff oynadık ya nasıl satayım. Aa aldık. Oo, Griff'ler arkadan daldılar. Aa, Griff de ne kaçtı anasını satayım. Griff öyle artık ya. Ben de
Oh, you got banged.
Bak. Aa, ya, hay ana. Gel buraya, gel gel. Ama Edgar'ı vuracağım arkadaşlar yani. Gel gel lan buraya. Öldürdüm. Ya takmıştı zaten ona kafayı. Ya, kötü değil zaten. Ben daha kötü oynayanlar gelmiyor ya. Uf, hadi ona bak. Oluyor Edgar senin şeyine çekim var. Çok kalmış şöyle. Gelin o zaman. Çok çatışalım kardeş. Nerede kardeş? Nerede kardeş? Hop. Bunu da aldık. Hop. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Sen gel, sen bana ulti mi attın? Gel. Nita'yı bulmam lazım. Çabuk çabuk çabuk. Hızlı veriyorum. Boom. Diğer kalkan atıyorsun mu?
Check me out.
Tek at.
I got moves.
Ciddi.
Golden Fang.
Ben Mortis oynayacağım arkadaşlar bugün. Sevmedim bu kadar. Ben seviyordum arkadaşlar Fang'i. Ben şimdi seviyorum arkadaşlar. Mortis oynayasım çok geliyor. Zaten en sevdiğim karakter.
I am an evil creature of the night. Free, my I am a creature of the night.
Bir kupa yaptım zaten Mortis'e. Ama zar zor yaptım. Arkadaşlar birden sonra da ben kaçayım ya. Ne diyorsunuz? Kaçayım kaçayım. <laughs> Bir elde atak sonra. Mortis atalım diyor.
I am a creature of the night.
Daha geliyorlar. Aa, beni kestim ama galiba. Yok ulan kesemedim. Ulan kaç kişi geldi bize? Üçler bize. Arkadaşlar ben malım ya. Üç alamaz aldım ben işte. Yüküm de yok, canım yok. Aldım hemen derece.
Have fun here. Mortis is here.
Siz bir hele gelin ama zaten ben size göstereceğim böyle. Oğlum bu neden ölüp duruyor bunlara? Aa, aa, güzel. Aa, aa, Gelin bir el attık. Hadi arkadaşlar, hadi bir el daha yok ya ben size bu el daha çıkaracağım dedim. Şu anda. Sezonuna bahsettim.
Rare.
Arkadaşlar. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kaydı kapatıyorum. Bay bay.